Eğer şu anda bu sesi duyabiliyorsanız, evinizde bir ışık yanıyorsa, elinizdeki telefonu şarj edebiliyor, geceleri sokak lambalarının altında yürüyebiliyorsanız, bunların neredeyse tamamını tek bir isme borçlusunuz. Nikola Tesla. O, bilimin rock yıldızıydı. Zamanının çok ötesinde yaşayan bir vizyonerdi. Kimi zaman bir dahi, kimi zaman deli ilan edildi. Ama bugün kullandığımız modern dünyanın temelini atan fikirlerin çoğu, ilk kez onun zihninde doğdu. Ve ne yazık ki o, tarihin en çok hakkı yenmiş insanlarından biri olarak bu dünyadan ayrıldı. Nikola Tesla, 1856 yılında, fırtınalı ve şimşekli bir gecede, bugünkü Hırvatistan sınırları içinde dünyaya geldi. Doğduğu an bile bir efsaneye dönüştü. Rivayete göre ebe kadın, bu çocuk karanlığın çocuğu olacak dediğinde, annesi Milutin'e bakıp şu cevabı vermişti. Hayır. O, ışığın çocuğu olacak. Bu sözler bir kehanet gibiydi. Çünkü Tesla'nın hayatı boyunca peşinden koştuğu tek şey vardı: ışık. Enerji. İnsanlığın ilerlemesi. Tesla daha çocukken sıra dışıydı. Fotoğrafik hafızaya sahipti. Okuduğu bir kitabı kelimesi kelimesine hatırlayabiliyordu. Zihninde makineler tasarlıyor, onları çalıştırıyor, bozuyor ve yeniden inşa ediyordu. Çoğu icadını kağıda bile dökmeden önce zihninde tamamlıyordu. Bu yeteneği, hem onun en büyük gücü hem de yalnızlığının sebebiydi. Genç bir mühendis olarak Amerika'ya gittiğinde, cebinde sadece 4 sent vardı. Yanında getirdiği tek şey, ünlü mucit Thomas Edison'a yazılmış bir tavsiye mektubuydu. Mektupta şu satırlar yer alıyordu. İki büyük adam tanıyorum. Biri sensin. Diğeri de bu genç adam. Ancak bu iki büyük adam, karakter olarak gece ve gündüz kadar farklıydı. Edison bir tüccardı. Deneme yanılma yöntemini severdi. Binlerce kez deney yapar, bir yol bulana kadar vazgeçmezdi. Para kazanmayı, patent almayı ve gücü elinde tutmayı iyi biliyordu. Tesla ise tam tersiydi. O bir vizyonerdi. Parayla ilgilenmezdi. İcatlarını insanlık için yapardı. Fikirlerini satmak değil, dünyayı değiştirmek isterdi. Bu iki zihin, tarihin en büyük bilimsel rekabetlerinden birinde karşı karşıya geldi. Akım Savaşları. Edison, doğru akımı savunuyordu. Kısa mesafelerde işe yarayan ama pahalı ve verimsiz bir sistemdi.
Tesla ise alternatif akımı geliştirmişti. Elektriği çok uzak mesafelere, çok daha ucuza taşıyabilen devrimsel bir sistem. Edison, gücünü kaybetmemek için korkunç bir propaganda başlattı. Alternatif akımın tehlikeli olduğunu göstermek için, halka açık alanlarda hayvanları elektrikle öldürdü. Hatta elektrikli sandalyenin geliştirilmesinde bile Tesla'nın sistemini kullanarak onu şeytanlaştırmaya çalıştı. Ama gerçek saklanamazdı. Niagara şelalelerine kurulacak dev santral ihalesini Tesla'nın sistemi kazandığında, dünya geri dönülmez biçimde değişti. Şehirler aydınlandı. Fabrikalar çalıştı. Elektrik çağının kapıları açıldı. İnsanlık, karanlıktan çıktı. Ancak Tesla için bu sadece başlangıçtı. O sadece elektriği değil, geleceği hayal ediyordu. Bugün radyonun mucidi olarak Marconi'yi biliriz. Ama Tesla, radyonun tüm temel prensiplerini ondan yıllar önce patentlemişti. Neon ışıkları, floresan lambalar, röntgen cihazları, radar benzeri sistemler, uzaktan kumanda. 1898 yılında New York'ta, bir havuzun üzerinde uzaktan kumandalı bir tekne yüzdürdüğünde, insanlar bunun büyü olduğunu sandı. Kimileri teknenin içinde bir maymun olduğunu iddia etti. Oysa Tesla, insanlığın uzaktan kontrol çağını başlatmıştı. Ama onun en büyük hayali, aynı zamanda sonunu hazırlayan proje oldu. Wardenclyffe Kulesi. Tesla, dünyanın kendisini dev bir iletken olarak kullanmayı planlıyordu. Elektriği kablolar olmadan, havadan ve yerden, tüm dünyaya dağıtmak istiyordu. Herkesin, her yerde, toprağa bir çubuk saplayarak elektriğe ulaşabildiği bir dünya hayal ediyordu. Ve evet, bu enerji bedava olacaktı. Projenin finansörü, dönemin en güçlü adamlarından biri olan J.P. Morgan'dı. Ancak Morgan bir soru sordu. Peki sayacı nereye koyacağız? Bedava enerjiden nasıl para kazanacağız? Bu soru, Tesla'nın hayallerinin sonu oldu. Morgan desteğini çekti. Kule yarım kaldı. Daha sonra hurda fiyatına satıldı ve yıkıldı. İnsanlık, belki de tarihin en büyük fırsatlarından birini kaybetti. Tesla'nın hayatı ilerledikçe yalnızlığı da arttı. 3, 6 ve 9 sayılarına takıntılıydı. Bir binaya girmeden önce etrafında 3 kez dönerdi. Mikroplardan ölümüne korkardı, tabaklarını özel mendillerle silerdi. Ama hayatının son yıllarında en yakın dostları New York parklarındaki güvercinler oldu.
Bir güvercine özellikle bağlanmıştı. Onu sevdiğini, hatta aşık olduğunu söylüyordu. Güvercin öldüğünde, onun gözlerinden çıkan bir ışık gördüğünü anlatmıştı. O ışığın, hayatındaki en önemli şeyin gidişi olduğunu söylemişti. 1943 yılında, New Yorker Oteli'nin 3327 numaralı odasında, yalnız, hasta ve beş parasız bir şekilde hayata veda etti. Dünyayı aydınlatan adam, karanlık bir odada öldü. Ama hikaye burada bitmedi. Öldüğü gün, FBI ajanları odaya girdi. Tüm notlarına, çizimlerine, kasalarına el koydu. Dosyalar çok gizli damgasıyla mühürlendi. Resmi gerekçe Tesla'nın son yıllarında üzerinde çalıştığı iddia edilen Teleforce, yani halk arasında bilinen adıyla ölüm ışınıydı. Uçakları kilometrelerce öteden düşürebilecek bir parçacık silahı. Bu notları inceleyen kişi ise tarihin ironilerinden biri olarak, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın amcası, MIT Profesörü John G. Trump oldu. Tehlikeli bir şey yok raporu verildi. Ama Tesla'nın bazı dosyaları bir daha asla bulunamadı. Bugün Elon Musk'ın şirketinin adı Tesla. Kablosuz şarj teknolojileri, enerji iletimi, elektrikli araçlar. Hepsinde Nikola Tesla'nın hayali yaşıyor. O parayı değil, gücü değil, şöhreti değil. İnsanlığın geleceğini seçti. Peki sizce Tesla'nın el konulan notlarında ne vardı? Gerçekten dünyayı kökten değiştirecek başka sırlar saklanıyor olabilir mi? Yorumlarda tartışalım. Kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.